Ben Muhammet Yusuf. Kanalıma ve canlı yayınıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Plant versus. Zombies H D moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beğeni atmayı, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bunlar tamamen ücretsiz. Şimdi o zaman oyunumuza geçelim. En son havuz bölümünü açmıştık. Evet, havuz bölümünü açmıştık. Ve şimdi havuz bölümünü bitirip Fog, yani gece bölümü müydü bu ya? Öyle bir şeydi herhalde. Bunu da bitirmeye çalışacağız. O zaman play. Ha, bizim çılgın deli manyak David de geldi. Neyse, dediklerini boş verin. Çok da önemli değil ya. Şimdi burada Lily Pad'i almalıyız. Bunu almalıyız. Mayın tabii ki de mayın almalıyız. Bunu, bunu. Ee, bunu ve dondurucuyu alsak, play desek illa bir o zaman repeater. Al, hepsini aldım bitkilerin. Plant. Şimdi işin kötü yanı, havuzdan geldiğinde mayın koyamayız. Mayın çalışmaz. Zombiler geliyor. Sen şurada bas mayına, patla. Havuza koymayacağım e, sunflower'ları. Şunu da böyle bırakalım. Lily pad bir tane daha. Bum, gitti. Sen de şurada bas öl. Oo Volkan, aleykümselam, hoş geldin. İyi vallahi çok şükür, senin durumun nasıl? Bakalım bitirebilecek miyim ya bugün bu modu? Son anda var ya, son anda mayın çıktı. Tamam, sunflower'larla olan işimiz bitti. Bunu buraya bırakalım, bunu da buraya bırakalım. Bir tane dondurucu bezelyeye bıraktım.
Beyin, beyin. Bir tane de şöyle bırakalım. Bir tane briket de buraya. Güneşleri toplayalım, kaçırmayalım. Bu zombinin de mayına basıp ölmesini istiyorum. Şuraya. Yanlış yere bıraktım ya. Neyse sorun yok. Bunu da böyle bırakalım. Güzel oldu. Bak buraya mayını bıraktığımız için şimdi bu koloni zombi ona basıp düşecek. Bu oyun ismi ne kanka? Bu Plant versus. Zombies. Ama bir mod, grafik modu var. Yani Plant versus. birin grafiği yenilenmiş hali. İnternetten indirdim, Google'dan. Bunu bırakalım. Ceviz duvarında şöyle dizerek başlayabiliriz aslında. Norm-, normali var da normali oynamak istemedim ya. Değişik olsun dedim. Güzel gidiyoruz açıkçası. Bir saniye hemen geliyorum ben.
Geldim. Ben kargo simülatör oyunu oynuyorum. Bir türlü güncelleme gelmiyor. Evet. Ben de oynuyorum ama güncelleme gelmiyor işte. Güncelleme gelse iyi olur ya. Değişik değişik böyle. Ve evet, squash'ımızı kazandık. İki beğenideyiz. Normalde bizim on beğeniyi geçmemiz gerekiyor ya.
Dedi ben ondan çoktan almıştım. Ne yaptım onu?
elli güneş oldu ve evet bir tane daha bundan. Bugün çok uzun bir yayın yapmayacağım. Kısa bir yayın yapacağım. Zombiler de hemen geliyor ya. Hiç beklemiyorlar. Şurası iyidir bunu koymak için. Beyin. Bir tane V P S, bir tane ayçiçeği. Bu da şuradaki mayına basıp düşsün. Bunu koyalım buraya. Sunflower'larımızı de güzel yeterli derecede dizdik. Şimdi şunu da. Bu nedir ya? Bildirim geliyor. Allah Allah. Oyunda çok küfür ediyorlar. Oo. Sıkıntı. Şöyle bir tane bunu bırakalım. Ceviz duvarını bırakalım. Güzel güzel gidiyoruz. Bu yayın on beğeni olursa bu modu nasıl indirdiğimin videosunu çekip paylaşabilirim eğer isterseniz ama on beğeni olmamız lazım. Sen de şuradaki mayına bas. Bir de şöyle yapalım.
Yeni tırlar gelse çok güzel olur. Mesela Azerbaycan eklenebilirdi. Evet. Hiçbir yenilik olmadığı için artık oyunu oynamıyorum yani. Sıkıcı gelmeye başladı bana. Adam yukarıdan gidiyor. Hiç iyi değil şu anda. Ve bu mayın da çıkmayacak. Ama squash var. Dur bakalım, mayın çıkmazsa squash atabilirim. Hı. Buraya bir tane ceviz duvarı. Huge wave of zombies. Gazeteli zombinin burada ne işi var ya? O gece gece bölümünde vardı. Bunu da böyle. Bir tane daha bundan. Evet. Bunu da koyduk. Güzel oldu. Kova kafalı zombi geliyor. Bakalım. İki tane donmuş, bir tane normal ne kadar hasar verecek? Kanka ben çıktım. Görüşürüz. Kendine dikkat et. Görüşürüz. Kanka Allah'a emanet ol. Geldiğin için de teşekkürler. Buraya da bir tane daha bundan ve tamam. Güzel. Kova kafalılar şey cevizlere yaklaşamadan bitiyorlar.
Biraz da baklavalarını topladı bile. Ha? Ha.
Bunları da toplayalım. Evet. Ve son wave geldi. İkinci bölümde çok rahat, çok kolay bir şekilde geçtik.
Fatoş kağıt da var. Bak konuş Fatoş'u. Deniz. Kendini. Ha sesi mi geldi? Ama pompon da mı yavruyor?
Bunlar çok birikti. Bunları ezelim. Sen de bizi uğraştırma, patla git. altıya kadar yayın yapacağım bugün. Uzun yapmayacağım. Üçüncü bölüm.
Can aşkım.
Bunu alıyoruz. Bunu, bunu alalım. Bunu alalım bu sefer. Onu almayacağız. Ee, Squash'ı aslında almamıza pek gerek yok ya. Bunu alalım. Play.
Bir dakika o zaman. Ne yapacağıma şaşırdım ya. İşte ben bunu da başına şimdi.
Şuraya mayını bıraktım. Evet.
Yok aşkım tamam. Bak bir dakika. Biraz ekmek döktü de şuraları toparlıyorum yani.
Bir sunflower da buraya.
Sen de şurada kal, ben sana koyayım. Tamam.
Birazdan açılacak bu. Evet.
Tamam bu kadar çıktıysa bak ben bunu kaldırmam lazım. Yani rastgele götüremem değil mi? Biliyor musun sen?
Bunu da böyle bırakalım.
Bunu da böyle bırakalım ve tamam. Şimdi bunları da buraya dizmeye devam edebiliriz. O arada da şuraya bir tane bunu bırakayım ben.
Sedoşi, sonra bir gelmesin şimdi. Yusuf kalsın mı biri? Sedoşi aferin canım. Sedoş mamanın içine koy bak pompon gelir batırır buraları. Bak bunda da çöp var, pompon gelmesin Sedoş'un da oradan yer. Yusuf gel hadi bir şeyler yiyelim.
Bayağı hoşuma gitti ya bu oyun modun şeyi ya. Grafikler bayağı hoş görünüyor. Normali çok eskiydi. İkincisi de bence o kadar güzel değil. Hem boyutu da yüksek.
üç yüz oldu. üç yüz yirmi beş. Bir tane daha koyabildim. Donmuş bezelye de bıraktım ve tamam. Ceviz duvarlarını da koyduğuma göre artık çok bir şey kalmadı. yirmi üç dakika olmuş yayının ve hala gelen kimse yok. Yanlış bitkiyi bırak. Ya. Ha, sonunda.